Merhaba, hareketli çocuklar bazen birkaç günlük kıyafette dahi küçük yırtıklara sebep olabilir. Bu kıyafetleri atmanıza gerek yok. Ütü ile yapışabilen yamaları kullanarak kolayca geri dönüşüme kazandırabilirsiniz. Bu videoda Çınar'ın eşofmanının diz bölgesinde oluşan küçük yırtığa yapışkan yama uygulaması yapacağız. Ayrıca Çınar'ın küçük bir isteği var.
Süper Kahramanları çok seviyorum.
Çınar'ı mutlu etmek için bu kapşonlu hırkasını örümcek adam yaması yapıştıracağız. Siz de bu sayede bazı kıyafetleri çocukların daha büyük keyifle giymesini sağlayabilirsiniz. Şimdi uygulamaya geçelim. Kullanacağınız yamayı farklı boyut ve görsellerde binlerce seçenek arasında ihtiyacınıza yönelik olarak seçebilirsiniz. İnternette ütü ile yapışan yamalarda üretici firmalar tarafından bizlere binlerce seçenek sunulmuş. Bu işlem için ihtiyacınız olan sadece ütü ve bir adet A4 kağıdı. Yağlı kağıt kullanmak daha güvenli olur. Ancak her evde o an için bulunmayacağını düşünerek ben bildiğimiz normal A4 kağıdı kullanacağım. Ütüyü en üst sıcaklığa alıyorum. Kesinlikle buhar kullanmıyorum. Öncelikle kıyafetin yamayı yapıştıracağımız bölgesini ütüyle düzeltiyorum. Daha sonra yamayı yırtığın olduğu alana bırakıyorum. Yamanın yapışkanlı yüzeyi kumaşa gelmeli. Düz yüzü ise üstte kalacak. Ütü tamamen ısındığında A4 kağıdını yamanın üzerine bırakıyorum ve bastırarak 30 saniye kadar bekletiyorum. Bu arada baskı uygulayacağınız kumaşın ütü ısı hassasiyetine dikkat edin. İstemeden kıyafete zarar verebilirsiniz. Bazı kumaşların ütülenmesi ya da yüksek ısıya maruz kalması önerilmez. Kumaş etiketinde böyle bir uyarı varsa buna dikkat edin. Yapıştırma işleminin ilk aşaması bitti. Şimdi yamanın olduğu kısmın kıyafette tersini çevirerek aynı işlemi kıyafetin tersinden yapıyorum. Yamanın arka tarafını ütü ile düzlüyorum. Yamanın arkasına A4 kağıdını bırakıp ütü ile 30 saniye bastırıyorum. Ve böylece işlem bitti. 5-10 dakika kadar kıyafetteki yamanın yapışması için soğumaya, doğal şekilde soğumaya bırakıyorum. 5-10 dakika sonra kıyafeti kullanabilirsiniz. Şimdi ise Çınar'ın isteğini yerine getirelim. Aynı işlemleri bu yama için de uyguluyorum. Yamayı yapıştıracağım bölgeyi ütüleyip düzeltiyorum. Örümcek adam yamasını hizalı bir şekilde bu bölgeye alıyorum. Yapışkanlı kısım altta kalacak. Üzerine A4 kağıdı bırakarak 30 saniye bastırıyorum. Daha sonra tersten yamanın bulunduğu kısma A4 kağıdı bırakıp 30 saniye ütüyü burada bekletiyorum. Yaptığımız bu son işlemle ikinci uygulamamızı da bitirdik. Çınar'ın isteğini ve hayalini gerçekleştirmiş olduk.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Her türlü katkı, deneyim ve sorunuzu yorum kısmından yazabilirsiniz. Hoşça kalın.